Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi logaritmada nerede kalmıştık? Karma test 1'de. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım çünkü söz verdiğimiz gibi dizilere de geçeceğim gençler. Şimdi birinci ifademde logaritma 16'nın karesi artı logaritma 1 bölü 8'in karesi ifadesi var. Şimdi biz bu ifadeleri ilk önce parçalayabildiğimiz kadar bir parçalayabilelim. Çünkü ifadeleri net görme adına en böyle dip haline indirmeniz gerekecek. Şimdi ifademe baktığımda diyor ki 16. Şimdi logaritma 16 ifadesinin biz ne olduğunu hemen söyleyebiliriz. Tabii ki de logaritma 4'ün karesi olduğunu söyleriz. 2 burada başa geldi. 2 logaritma 4 diyebiliriz. Ya da hiç bunu böyle yapmayalım. Madem en alta indireceğiz değil mi? Bak bu bir ihtimal. Peki ben bu ifadeyi logaritma 2 üzeri 4 dediğimde 4 burada başa geldiğinde hemen 4 çarpı logaritma 2 ifadesi olduğunu söyleyebiliyorum. Peki logaritma 1 bölü 8 ifadesini hemen bir değerlendirelim gençler. 1 bölü 8 ifadesi logaritma 2 üzeri eksi 3 değil mi? Peki burada eksi 3 başa geldiğinde eksi 3 çarpı logaritma 2 değil mi? Tamam, şimdi bu iki ifadeyi bulmuş olduk. Şimdi bu iki ifadeyi bir yorumlayalım. Kök içerisinde aldığımızda bana diyor ki logaritma 16'nın karesi. Yani şu ifadenin karesini aldığımızda ne olur? 4'ün karesi 16, log kare 2. Hemen dedim ki 16 çarpı logaritma kare 2 ifadesi artı. Peki eksi 3 çarpı logaritma 2 ifadesinin karesini aldığımızda bu da 9 çarpı logaritma 2'nin karesi. Peki bunun toplamları ne yaptı? Kök içerisinde 25 tane log kare 2 yaptı. Hemen bu ifadeyi kök dışına çıkardığımızda 5 çarpı logaritma 2 ifadesi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen burada da kural gereği 5'i üste aldığımızda gençler logaritma 2 üzeri 5 olmayacak mı? Bu ifade ne olacak? Logaritma 32. Yani birinci sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci sorumuzu bir yorumlayalım. Aşağıda şekil 10 tane kareden oluşmuştur. İkinci kattan itibaren her karedeki sayı hemen altında bulunan iki tane karede temsil edilen sayıların toplamıdır diyor. Buna göre dördüncü kattaki kareye yazılacak sayının ne olduğunu bana sormuş. Şimdi şu iki ifadenin toplamı gençler yukarıdakini veriyorsa ben hemen logaritma 2 artı logaritma 5 ifadesini topladığımda toplamının neye dönüştüğünü biliyorum, çarpmaya. Peki logaritma 10 ifadesi neymiş? Evet, 1 değil mi?
Yani demek ki benim yukarı yazacağım sayı neymiş? 1. Peki aynı mantıktan bu da 1, aynı mantıktan bu da 1 değil mi? Peki toplamları bir üste yazmıyor muydum? Hemen toplamı bir üste yazdım 2, bir üste yazdım 2. Bu toplamı da bir üste yazdım. Ne olacaktır? 4 olacaktır diyorum. Diyor ki bana 4. Kattaki kareye yazılacak sayı ne olacak gençler? 4 olacaktır dedim. İkinci sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Bize logaritma a eksi logaritma b demiş. Ln a eksi ln b ifadesinin de ne olduğunu sormuş. Şimdi bir kere net bir şey biliyoruz. O da çıkarma işleminin neye dönüştüğünü bölmeye. Şimdi burada çıkarma işlemi bölmeye dönüştüğünde logaritma a bölü b ifadesini söyledik. Hemen aşağı geldik. Bu da ln a bölü b ifadesi olarak bizim yazabileceğimiz bir hamle. Peki gençler, şimdi biz bunları istediğimiz tabanda madem yazmakta özgürsek, şimdi logaritma a bölü b demiş, ln a bölü b ifadesi. Şimdi burada birbirine benzeyen ifadeler aslında çok net bir şekilde var. O da ne? Şuradaki ln a bölü b ifadesi nedir? Logaritma, hemen baktığımda logaritma e tabanında a bölü b değil mi? Ben bu ifadeyi bir logaritma a bölü b bölü ln e diye, hatta logaritma e diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Ki yazdım da. Değil mi? Şimdi bu ifademde hemen geldim yukarısı ne olmuş? Logaritma a bölü b ifadesi. Peki aşağısı ne oldu gençler? Logaritma a bölü b ifadesi. Bir de ne var altta? Logaritma e ifadesi var. Bu yukarı çıktığında bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Bir tek logaritma e ifadesi kaldı. İfademde bana bunu soruyor. Sadece bak yaptığımız hamle ne? Şu alttaki bulunan ifadeyi ne yaptık gençler? Bu ifadeyi aldık, dedik ki logaritma e tabanında a bölü b. Ben bunu istediğim tabanda yazabiliyordum. Haydi gelin bunu 10 tabanında yazayım dedim. Niye 10 tabanında yazayım dedim? Çünkü yukarıdaki ifade de bak bu arkadaş 10 tabanında olduğu için bu ifadeyi 10 tabanında şekliyle yazdığımda işi çok rahat bir şekilde hallettik. Üçüncü sorumuzun cevabı da buradan A seçeneği oldu. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki denklemin kökü kaçtır? Şimdi yukarıda pay kısmında bir kere iki kare farkı var. Çünkü net gözüküyor. X kare eksi y kare gibi. Şimdi işime de yarayacak. Niye işime yarayacak? Çünkü logaritma ifadesini biraz düşündüğümde eksi olduğunda bölmeye, artı olduğunda çarpmaya dönüştüğü için tek bir halde indirgeyebiliyorum. Yani bu ifademe baktığımda hemen logaritma 99 eksi logaritma 11 ifadesi x eksi y, bir de x artı y ifadesi hemen logaritma 99 artı logaritma 11 şekliyle yazdım. Eşittir dedim. Şunu da karşıya salladık. Ne oldu burası? 4 çarpı logaritma 3 ifadesi. Bir de ne var yanında? Logaritma x eksi 1 ifadesi. Bakalım burada bir şeyler gidecek mi?
Yani bizim buradaki amacımız şu, bir şeyleri götürebilmek. Şimdi bir kere şuradaki eksi ifadesi olduğunda ne olacak? Logaritma 99 bölü 11'den 9 oldu mu? Peki burada artı olduğunda ne olacak? O da logaritma hemen 99 çarpı 11 yazdım. Peki bu 99 ifadesi 33 çarpı 3 çarpı 11. Burası da 33 geldiğine göre demek ki bu ifade komple ne oldu? Logaritma 33'ün karesi ifadesi oldu. Peki devam edelim. Eşittir dedim. Burası zaten 4 çarpı logaritma 3 çarpı logaritma x eksi 1 ifadesi. Şimdi şu logaritma 9 ifadesi, 9 ifadesi 3'ün karesi değil mi? 3'ün karesi olduğu için yani şu ifadeyi ben şöyle yazsam 3'ün karesi desem 2 kural gereği başa geldi. Hemen ifademi artık sonuna doğru geliyoruz. 2 çarpı logaritma 3 çarpı logaritma 33'ün karesi 2 başa geldi. 2 çarpı logaritma 33 oldu. Eşitmiş neye? 4 çarpı logaritma 3 çarpı bir de ne var? Logaritma x eksi 1 ifadesi. Şimdi 2 kere 2 4, bu 4 gitti mi? Logaritma 3'ler de gitti mi? Ne kaldı gençler burada? Bir logaritma değil mi? 33 ifadesi kaldı. Bir de logaritma x eksi 1 ifadesi kaldı. Buna göre şurada bulunan ifadeler birbirlerine eşitse ne olacak gençler? X eksi 1 ifadesi 33 olduğuna göre x ifadesi buradan ne olacaktır? 34 olacaktır. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Şimdi bir logaritmik eşitsizlik sorusu var karşımızda. Hemen bir bakalım. Bize bir fx fonksiyonu verilmiş. 3 eksi 2 üzeri x diye. Bir kere bu fonksiyonun bir tersini alalım. Peki tersini alırken ne diyorduk? Hemen şu ifadeleri kendimize soruyorduk. Diyorduk ki x'e ne yapmış? Çünkü tersten geldiğimizde ifadenin tersini bulmuş olacağız. Ne yapmış? Bir kere 2 tabanına, hatta şöyle 2 üssünü almış. Doğru. Üstel fonksiyon. Sonra eksi ile çarpmış. Önünde eksi var. En sonunda artı 3 var. Yani ifademe ne yapmış? 3 eklemiş. Tersten geldim. X'i yazdım. 3 eklemiş, çıkardım. Eksiyi çarpmış. Eksiye böldüğümde bu ifade ne oldu? 3 eksi x oldu. Değil mi? Bir de 2 üssünü almış. Peki bir fonksiyonun 2 üssüne alınmasının tersi 2 tabanına alınması değil midir? Evet. Bu ifade, şimdi bak şuradaki ifade ne oldu gençler? Buradaki ifade benim fonksiyonumun net bir şekilde tersi oldu. Şimdi diyor ki bu ters fonksiyon diyor 3'ten küçük olacak. Küçüktür 3 ifadesi. Şimdi birinci hamlem şuydu. Kesinlikle ama kesinlikle ilk önce logaritma ifadesinin tanımlı olabilmesi için 3 eksi x sıfırdan büyük olacak. Yani 3 büyüktür x olacak. Yani x 3'ten küçük olacak. Bir de şu 2'yi karşıya salladığımızda hemen 3 eksi x küçüktür 2 üzeri 3 yani 8, 3 eksi x ifadesi 8'den küçükse bu ifade ne olacak gençler? Eksi 5. Evet, küçüktür x oldu. X'in de bunu birleştirdiğimde 3'ten küçük olduğunu biliyorum. Şimdi eksi 5 ile 3 arasındaki tam sayılara baktığımda sonuç çözülecek. Hemen dedim hangi sayılar var? Eksi 4 var, eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1, 0 var, 1 var ve 2 var. Çünkü eşitlik yok. Bu arada kaç tane tam sayı varmış? Evet, 7 tane tam sayı vardır diyorum. 5. sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Evet, şimdi 6. sorumuza bakalım. Diyor ki birer kenar uzunlukları A, B ve C birim olan 3 karenin alanları. Yani ifademde bana şunu söylüyor. A kare ifadesi neymiş? Logaritma, hemen geldim 27 tabanında 81. Peki bu ifadeyi biraz düzenleyelim hiç ikinciye geçmeden. Şimdi 27 ifadesi nedir? 27 ifadesi 3 üzeri 3 değil mi? 81 ifadesi 3 üzeri 4 değil mi? Peki üzerleri hemen 4 bölü 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3 dediğimde bu ifadenin sonucu ne oldu? 4 bölü 3 oldu. Birinci ifadem bu. Yani ilk ifademden ortaya çıkan sonuca baktığımda ne görüyorum? A kare ifadesinin 4 bölü 3 olduğunu gördüm. Peki geldim ikinci hamleme, yani ikinci hamlemde B kareye. Peki B kare neymiş bakalım. Logaritma 16 tabanında 32 ise hemen 16 ifadesini 2 üzeri 4, 32'yi de ne yapacağız gençler? 2 üzeri 5. Üstün oranlarını başa aldığımda 5 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Madem bu ifade ne yaptı? 5 bölü 4 yaptı. İkinci hamlemde bu. Şimdi son hamleme geldiğimde son hamleme de c kare diyelim bakalım. Bu ifadede neymiş? Logaritma 25 tabanında 125 ifadesiymiş. Bu ifadeye göre 25 sayısı 5'in karesi, 125 sayısı 5'in küpü. Üstünün oranlarını yazdım başına. İfade ne oldu? 5 tabanında 5. Cevap ne yaptı buradan? 3 bölü 2 yaptı. Yani şimdi bulduklarımı da hemen bir çıkarım halinde şuraları yazalım değil mi? Bak B kare ifadesi neymiş? 5 bölü 4'müş. Buradan C kare ifadesi neymiş? 3 bölü 2'ymiş. Şimdi bunları küçükten büyüğe sıralayacağız. Şimdi gençler ifademe baktığımda 4 bölü 3 ifadesi, yani 4'ü 3'e bir böldüğümüzde, şimdi biz bu ifadeye göre ne biliyoruz? Kesinlikle mesela burada 4 bölü 3 ifadesi 1.3 gibi bir şey yapıyor. 5 bölü 4 1.25, 3 bölü 2 1.5. Çünkü biz şunu biliyoruz. Parça büyüdükçe, değil mi? Basit kesirlerde, bileşik kesirlerde bu sayıların değeri arttıkça ama aralarındaki fark hep 1 olmak şartıyla küçük olan büyüktür. Ama çok da zor değil. Yani bu ifadeyi şunları söylemek Üniversiteye hazırlanan bir öğrenci için çok zor olmasa gerek. Şimdi bu ifadeye göre de biz ne diyoruz? En küçüğü hangisiymiş? 1.25 ile B, sonra 1.3 ile A, en sonda C ifadesi olacak. Yani B küçüktür A küçüktür C'den. Burada 6. sorumuzun cevabı da ne oldu gençler? E seçeneği oldu. Evet, 7. sorumuza hemen bakalım. Şimdi gençler burada bulmamız gereken bir ifade var. O ifade de şu. A kare artı B kare ifadesi. Bir kere benim A kare artı B kare ifadesini bulmam için önce nelere gerek var onlara bir bakalım. Neye gerek var? A artı B'ye gerek var. Çünkü bunun karesini alacağım. Ama bunun karesinden ne gelecek? A kare artı B kare artı 2AB gelecek. Bir de çıkarmam gerekiyor tabii. Eksi 2AB. Şu anda baktığımda A kare artı B kare ifadesini bulabilmek için A artı B'ye ve A çarpı B'ye ihtiyacım var. O zaman döndüm soruma. Dedim ki senin tabanda 10 yok mu? Var. Onu karşıya <clears throat> attığımda A ifadesi ne oldu? 10 üzeri 10 mu oldu? Peki burada 10 var. Attım bunu karşıya. B ifadesi ne oldu? 10 üzeri 9 mu oldu? Peki dedim ki burada A artı B ne? Şimdi bu ifadelere göre A artı B ifadesine baktığımda hemen 10 üzeri 10 artı 10 üzeri 9. Bu ifade 10 üzeri 9 çarpı 10 üzeri 1 artı 10 üzeri 9. Burada 10 üzeri 9 parantezinde 10 artı 1 olacaktır. Bu ifadeye göre de 10 üzeri 9 çarpı 11 oldu. A artı B ifadesi bu. Peki A çarpı B ifadesi zaten belli. Şimdi hemen geldim logaritma A kare artı B kare olan yere şunları yazmaya. A artı B'nin karesi neymiş? Hemen dedim ki burada 10 üzeri 9 çarpı 11'in karesi eksi, şöyle yapalım. Eksi bir de 2AB demiş. A çarpı B ifadesi ne yapar? 10 üzeri 10 çarpı 10 üzeri 9 ifadesi yapacaktır. Peki şimdi buna göre haydi bir çözümüne ulaştıralım. 10 üzeri 9'un karesi ne yaptı? 10 üzeri 18. Peki 11'in karesi ne yapar? 121. Burası ne yaptı? 10 üzeri 19. Peki 10 üzeri 19 ifadesine baktığımda burası 10 çarpı 10 üzeri 18 değil mi? Şimdi bu ifadede logaritma 10 üzeri 18 parantezine aldığımda 121 eksi 10'dan ne kalacaktır? 111 kaldı. Doğru değil mi? Hani 111 ifadesini burada hemen söyleyebildik. Başka da bir şey var mı? 10 üzeri bir de 2AB vardı. Özür dilerim. Şu 2AB'yi de yazdığımda yani 20 olacak. Burası 101 olacak. Önemli değil çünkü değeri değiştirmeyecek. Burası 101 ifadesi oldu. Peki gençler, şimdi şu soruyu bir inceleyelim. Dedim ki logaritma ifadesi 101 çarpı 10 üzeri 18 ifadesi. Şimdi burada onun karesinin üstünde değil mi? Şimdi 101 ifadesi 10 üzeri 2 100 yapar. 101 bunun üstünde. Peki burası 10 üzeri 2 olsa 10'un 20. kuvveti olacak. Yani 10 üzeri 20 ile 10 üzeri 21 arasında bir ifade değil mi? Şu a kare artı b kare ifadesi. Doğru mu? Şimdi bunlara baktığımda 10 üzeri 20 dedim. Her tarafın gelip logaritmasını alayım. Şuraya logaritma alayım, buraya logaritma alayım, buraya logaritma alayım. Burada 20 başa geldi. Yani 20 çarpı logaritma 10'dan ne yaptı? 20. Burası ne yaptı? 21. Bu ifadeye göre hemen logaritma a kare artı b kare. Şimdi 20 ile 21 arasındaki iki ardışık sayının toplamı değil mi bunlar? Net gözüküyor. O zaman hemen geldim 20 artı 21 ifadesine göre sonucun ne yapmasını istiyorum? 41. Buna göre de 7. sorumuzun cevabı ne oldu gençler? C seçeneği oldu. Evet, şimdi 8. sorumuza hemen bakalım gençler. Eşitsizliğin en geniş çözüm aralığında bulunan en küçük tam sayı nedir diyor bana. Şimdi bir kere şu logaritma 1 bölü 2'nin yanında bulunan şu logaritma x ifadesi logaritma 1 bölü 2'nin yanında bulunduğu için değil mi? Biz de şunu çok iyi biliyoruz. Örneğin logaritma a tabanında B olduğunda buradaki b ne olursa olsun kesinlikle ne olması gerekiyordu? Sıfırdan büyük. Şimdi ilk maddemiz buydu. Peki ilk maddemiz buysa hemen logaritma x ifadesi ne olacak? Sıfırdan büyük olmalı. Bunun tabanında 10 var. Karşıya salladığımda x ne olmalı? Birden büyük. Zaten seçeneklere baktığımızda hepsinin birden büyük olduğunu görebiliyoruz. Değil mi? Şimdi o zaman şu 1 bölü 2'yi bir karşıya salladım. Logaritma gitti. Bir kere 1 bölü 2 ifadesi 0 ile 1 arasında olduğu için, yani azalan bir kuvvet olduğu için eşitsizliğin yön değiştirmesi gerekiyor. Hemen dedim ki logaritma x ifadesine baktığımda büyüktür. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 olacak. Bu ifadeye göre logaritma x büyüktür 2 olacak. Bunun tabanında 10 olduğundan karşıya attım gitti logaritma. X ifadesi büyüktür 10'un karesi. X büyüktür ne olmalı? 100 mü olmalı? 100'den büyük en küçük değerin ne olması gerekiyor gençler? 101 olması gerekiyor. 8. sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Evet, 9. soru güncel hayat uygulaması ile ilgili bir soru. Patlama büyüklüğüne göre ortaya çıkan enerji miktarı B patlama büyüklüğü E enerji B'de 0.1 çarpı logaritma 2E artı 2.4 formülüyle Biz bu patlama büyüklüğünü hesaplayabiliyormuşuz. 3 birim büyüklüğünde bir patlama olduğuna göre o zaman patlamanın büyüklüğü, yani şuradaki B ifadesinin ne olduğu ortaya çıktı. Hemen 3 olduğunu söyleyebilirim. Eşittir dedik. İfademe göre enerjiyi soruyor. Yani şu ifadede şu 2 E'lik yeri bize soruyor. Bu ifadeye göre hemen 0.1 çarpı logaritma 2e ifadesi olduğunu söylersem bir de artı ne var? 2.4 var. 2.4'ü karşıya attık. 0.6 oldu. Değil mi? Eşittir 0.1 çarpı logaritma 2e ifadesinde 0.1'i her tarafı böldüğümüzde 0.6 bölü 0.1 ifadesi eğer logaritma 2e ifadesi ise ben burasının virgül sağ virgül sağ ifadenin 6 olduğunu, bu ifade logaritma 2e ifadesinin hemen 6'ya eşit olduğunu söyleyebiliyorum. Peki şimdi bunun tabanında ne var? 10 var. 10'u at karşıya. Ne oldu burası? 10 üzeri 6. Neye eşitmiş? 2e ifadesine. Peki bana ne soruyor? E'yi soruyor. Her tarafı 2'ye böldüğümde 10 üzeri 6 bölü 2 ifadesi E olacak mı? Olacak. Böyle bir seçenek var mı? Yok. Ama o zaman şöyle bir şey yapabilirim. Burası 10 çarpı 10 üzeri 5 bölü 2 yaptığımda, çünkü ben zaten yukarısının 10 üzeri 5 çarpı 10'dan 10 üzeri 6 olduğunu biliyorum. 10 ile 2 sadeleştiğinde burası 5 ifademe göre ne olacaktır? 5 çarpı 10 üzeri 5 ifadesi burada E'ye eşit olacaktır diyorum. 9. sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu. Evet, şimdi son sorumuza bakalım. Testimizin son sorusuna gençler ne demiş? Aşağıda dikdörtgenler prizması biçiminde raylı bir gardırop verilmiş. Gardırobun birbirine paralel iki rayı ve her rayda birer kapağı vardır. Bu kapaklar kendi raylarında sağa sola kayarak açılıp kapanmakta olup şekilde birim türünden kapak genişlikleri verilmiştir. Yani yeşil kapak logaritma 3 tabanında 10, sarı kapakta logaritma 3 tabanında 18. Devam edelim. Gardırop şekil 1'deki gibi kapakları kapalıyken kapaklar sağa ve sola doğru kaydırılacaktır. Yeşil kapak sağa, sarı kapak sola kaydırılmış ve şekil 2'deki görünüm elde edilmiştir. Bu işlemde yeşil kapak sarı kapağın kaydığı mesafenin iki katı kadar kaymıştır. O zaman yeşil kapak sarı kapağın iki katı kadar kaymışsa hemen ben burada ifademe, yani şuraya 2K dersem buraya da K kadar diyeceğim. Buraya da X demem gerekiyor. Değil mi? Bu ifadede. Şimdi her iki kapağın da kaydığı mesafelerin uzunlukları birim cinsinden birer tam sayı. Şimdi bu ifade oldu. Şimdi burada bir tam sayı olduğuna göre gençler bunu iki farklı yolla yapabiliriz. Normal logaritmik yapabilirsin. Bir ölçeklendirme metodu var. Onunla beraber yaparsın. İkisini de yapmak istiyorum şu anda. Bir kere şu ifadenin Komple genişliğine baktığımda 3 tabanında 10 ifadesinin ne biliyorum? 2 ile 3 arasında olduğunu. Bunun da 2 ile 3 arasında olduğunu biliyorum. Niye? Çünkü 10 ifadesi logaritma 3 tabanında 9 ile logaritma 3 tabanında 27 arasında. Yani hem bu bu arada hem de bu bu arada. İkisi de o arada olduğu için demek ki oradaki kapakların boylarına baktığımda 2 ile 3 arasında. Yani toplam mesafeye baktığımda, şu mesafeye baktığımda o da kimle kimin arasında olacak? 4'ten 6 arasında. Peki 4'ten 6 arasında olduğu için bu ifade 3K 0 olamayacağına göre 2 olduğunda 6 komple zaten alabileceği en büyük değer olduğuna göre ki o değeri bile alamıyor. Bu ifadeye göre baktığımızda biz ne diyoruz? K ifadesinin 1 olmaktan başka çaresi yok. Doğru. Şimdi x ifadesi ne oldu? Bir kere x ifadesi, hemen şöyle bir ifademi bir değerlendireyim. Bir kere bunun komple x artı 3 diye sunduğumuz ifadenin biz ne olduğunu biliyoruz. Logaritma 3 tabanında 10 ile logaritma 3 tabanında 8'in toplamı olduğunu, çünkü tamamı bu. Peki bu ifadeye göre hemen şöyle bir değerlendirme yapalım gene. Bu ifadeye göre x artı 3 ifadesi neye eşitmiş? Hemen logaritma 3 tabanında 10 çarpı 18'den ne yaptı burası? 180 ifadesi yaptı. Bu ifadeye göre de hemen hani bu logaritma 3 tabanında 180 ifadesine bir baktığımızda şu 3'ün yerine de ben logaritma 3 tabanında 27 yazabilirim. Sağ tarafta ne oldu? 3 tabanında 180 oldu. Buna göre x ifadesi karşıya attığımda 3 tabanında hemen 180 bölü 27 olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü bu karşıya eksi olarak geçecek. Eksi de bölmeye dönüşecek. Peki 180 bölü 27 ifadesine baktığımızda da x ifadesi ne yaptık? 9'a böldük 20, 9'a böldük 3. Demek ki x ifadesi burada logaritma 3 tabanında 27 ifadesiymiş. Şimdi peki başka bir ne yöntemle yapabiliriz? Dediğim gibi bak, başka yapacağımız yöntemde kesinlikle bu ifadede bir ölçekleme yöntemi yapabilirim. Nasıl bir ölçekleme yöntemi? Dikkatli izle. Şimdi logaritma 3 tabanında a 10 ifadesi dediği yere baktığımda ben hemen buraya ben x dersem 3 üzeri x ifadesinin 10 olduğunu, diğerinde de 3 üzeri y ifadesinin ne olduğunu biliyorum. 18 olduğunu hemen söyleyebilirim. Demek ki toplam genişlik 3 üzeri x artı 3 üzeri y ifadesinden 10 artı 18'den 28 birim değil mi? Peki burada kayma miktarına baktığımda ki bütün ifadeleri böyle 3'ün kuvvetleri haline gösteriyorsam, yani buraya x demiştim, 3 üzeri x dedim. Y demiştim, 3 üzeri y dedim. Burası 3K olduğuna göre hemen ifademi şöyle değerlendirebilirim. Şimdi 3 üzeri Tamam mı? 3 üzeri şuraya x demeyelim. Şuraya bu sefer a diyelim. 3 üzeri a artı 3 üzeri 3k neye eşitmiş? 3 üzeri x artı 3 üzeri y ifadesine. Şimdi bunu üstelden çözme ihtimali yok. Hemen logaritma ifadesine bir geçtiğimizde bu ifadeye göre hemen diyeceğiz ki a'yı arıyoruz ya şu anda. 3 üzeri a ifadesi ne olacak? 3 üzeri x artı 3 üzeri y ifadesi ise bunlar çarpılacak. Çünkü toplama çarpmaya dönüşeceği için. 3 üzeri x çarpı y ifadesi bölü 3 üzeri 3k ifadesi. K1 ise 3 üzeri 3. 3 üzeri x çarpı y ifadesine baktığımızda da hemen 10 çarpı 18'den 180 olduğunu görüyoruz. 180 bölü 27'den de yine 3 tabanında 20 bölü 3 ifadesi olduğunu söyleyebiliriz bu ölçeklendirme metodu ile. Ama dediğimiz gibi logaritmayı da çözebilirsin ki logaritma ifadesi burada ciddi anlamda önemli ve ciddi anlamda formülleri içerisinde barındıran bir soru olarak yazmışız. O yüzden de dikkat etmekte fayda var. Evet gençler, karma test 1 bitti. 2'de görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.